Sevgili takipçilerim, Zeytinci dünyanın en tatlı ve en güzel, güzel mekanı. Her dokunuş muhteşem eserleriyle güzel bir hanımefendinin dokunuşuyla olmuş. Buradaki her boyama, her yazı, her söz birçok noktada güzeller güzeli bir hanımefendinin elinden geçiyor. Evet hanımefendiciğim, yerinizi çok beğendik. Acayip güzel ve gayet şık. Her dokunuş, yani bu çizimlerin çoğu sizin elinizden geçtiğini ve buradaki güzel resimlerin yansımalarını, Frida'yı vesaire ve her şeyin sözleri sizin elinizden geçtiğini anladık.
Evet.
Ve buradaki yiyecekleriniz de, kahvaltınızda her şey sizin güzelliğinizle olmuş. Burayı nasıl tarif edersiniz ya da buraya gelen insan ya da kaç yıldır buradasınız sizler?
Ben yirmi yıldır burada, e, burada çalışıyorum.
Ve isminiz nedir?
Benim İnci,
Çok İnci Hanımcığım, soyadınız?
İnci Öztunaoğlu.
Peki, e, burasının size en anlam kattığı ve neden siz burada yerleşme kararı yirmi yıl boyunca bu düzenin içerisinde yer almaya karar verdiniz?
Nasıl tarif edeyim size? En sevdiği, sevdiğim işi yapıyorum şu an.
Hı hı. Daha önce ne iş yapıyordunuz?
Ev hanımıydım.
Çocuklarınızla mı, sadece siz kendiniz mi yapıyorsunuz?
Kendim.
Çocuklar hafta yazın tatile gelip bunları mı destekliyor?
Bir ufak oğlum sürekli destekledi.
Ha, ufak oğlunuz sürekli destekliyor.
Evet.
Kaç çocuğunuz var?
İki oğlum.
İki oğul. Biri evli, biri bekar o zaman.
İkisi de evli.
İkisi de evli. Tamam, süper. Şimdi burada en çok biriktirdiğiniz anılarınız ne?
Çok anım oldu. Çok dost edindim. Burasının e, insanların seçmesinin amacı kendi evlerinde gibi, evlerinde hissediyorlar. Çok güzel dostluklarım oldu. Ve
Ben mesela bu çok sözünüzü, burada kahvaltı ederken oğlunuz burası bir aile işletmesi olduğunu ve burada oğlunuzun ne kadar annesine benzediğini kız arkadaşlarımızla kahvaltı ederken oturduk.
evet,
Yani buradaki her şey reçel dahil olmak üzere, buradaki sucuğunun lezzetini katmak üzere her şeyi siz mi yapıyorsunuz?
hayır, bazılarını dışarıdan alıyoruz.
Bazılarını dışarıdan.
Bazılarını dışarıdan alıyoruz.
Şimdi bu işletmede birçok insan gördünüz. En büyük anınız ve hatıranızı koyalım ki ben mesela YouTube kanalımda size anlatırken burayı kendim de ifade ederek, aynı şekilde Instagram sayfamda da sizinle ilgili Kuşadası yolundan geçen herkesin buraya uğraması gerektiğini, sizin derdiniz para değil, huzur aradığınızı da anladık bir nevi.
Evet.
Çünkü siz kendi çapınızda burada bir markasınız, bir isimsiniz ve yıllardır yirmi yıllık bir emeğiniz var ve birçok kişi size anne diyordur, abla diyordur, abla yani birçok dostluklar, yurt dışındaki gelen insanlarınız hep sizde kahvaltı ediyordur. Zeytinleriniz, zeytinyağlarınız sizden, bazlamanız muhteşemdir. Mutlaka buraya uğrayacaktır insanlar da. Buraya hep böyle mi devam edeceksiniz yaşadığınız sürece?
Şimdi hayatım burası çok küçük bir hobi gibi küçük bir dükkan.
Hı hı.
Burada biz zeytinlerim, e, zeytinle işletiyorduk.
Zeytinyağımız vardı. Beş dönüm bahçemiz vardı bizim.
Hı hı.
Oradan e, ilerledik. Burada kahvaltı verdim ben.
Hı hı.
Kahvaltı, bazlama, gözleme yapıyordum. İşler böyle katladı, katladı, katladı. Şu an Elikka diye zeytin fabrikamız var şurada.
Hı.
Oğlumla eşim orada.
Hı.
Burası bir hobi yeri gibi.
Size ikram edilen hobi yeri gibi.
Evet, burası şu an hobi.
Hobi. Aa, ne güzel.
Hobi yeri yani. Hani öyle para amaçlı, para şeyli değil.
Değil.
Tabii karşılasın masrafımızı ama o şekilde gidiyor. Yani dört masa yaptık. Fazla masamız da yok.
Bence muhteşem.
Bazı arkadaşlar buraya hep telefonla geliyorlar.
İnci Hanım konuşurken bu resimleri İnci Hanım'ın yaptığında söylemek istiyorum. Ev hanımıyım dedi ama muhteşem bir sanatçı kadın. Bence içindeki sanatını, içindeki duygularını o kadar güzel yansıtmış ki her ahşap e, yaptığı resimler, ahşap üzerine yaptığı resimler İnci Hanım'ın kendine ait resimler. Mesela şunu çok hoşuma gitti. Muhteşem bir şey hanımefendi. Yani sizin bu kadar yetenekli olduğunuzu buradaki insanlar fark ediyor mu?
Fark ediyor.
Mesela kaç kişi anında burası size ait dedi. Mesela şu kuş alanına dönelim. Hem birlikte gelelim hem siz mutfağınızı gösterin bana. Ben buradaki İnci Hanım'la muhteşem bir enerji içerisinde olduğumuzu da söylemek istiyorum.
Şunu gösterebilirim mesela. Şu çok, şu farklı.
Bakalım. Biz şöyle gösterdiğimizde farklı ve kendi tasarım. Üç kadın. Oo, gerçekten muhteşem enerjiniz var hanımefendi ya. Bayıldım. Ruhunuz zaten biraz daha e, eski enerjiye ait sizin.
Hayatım zaten Başak Burcu'yum.
Ah, detaycılığınız Başak Burcu. Evet.
Tabii Başak Burcu'yum.
Bir astroloğa kendini itiraf ettirdim. Başak Burcu'yum dedi. Bunların hepsini tek tek İnci Hanım yapmış. Her şeyle. Bu da büyük bir ihtimal. İnci senin mi?
Evet.
Bu da.
Evet.
Bütün bu duyguları nasıl yazdın?
Ve şu çok hoş bir,
Şöyle.
her kalp kendi içindeki çiçeğin kokusunu verir. O çok hoşuma gidiyor.
Bu sizin sözünüz mü?
Evet.
Zaten buradaki her şey size ait. Ben anlıyorum.
Evet, evet, evet.
Şimdi burası sizin, kışın kullanıyor musunuz hanımefendi?
Evet, kullanıyoruz.
Kışın gelenleriniz.
Şimdi çini yapıyorum.
Aa, çike. Aa, muhteşem. Ben en çok değirmenin yarattığı alanın çizgisinde göstereyim size sevgili takipçilerim. Ve burada da tüm kendi emeğiniz mi İnci bunlar yoksa satın aldıklarınız mı? Şu bölme. Başkaları.
Hepsini biz yapıyoruz.
Mesela sizin yaptıklarınız hangisi?
Salçalar yapılıyor, incir reçeli. Ondan sonra zeytin ezmesi.
Zeytin, zeytin, zeytinyağlar üretimde. Bunları ben yapıyorum.
İnci'nin te- tepsilerine bayıldım. İnci Hanım acayip yeteneklisiniz ya.
Var abla en sonunda.
İnanılmaz bayıldım size ya. Kaç yaşındasınız İnci Hanımcığım?
altmış üç.
Hiç göstermiyorsunuz. Bakın gösteriyorum.
Teşekkür ederim.
İnci Hanım kesinlikle göstermiyor. Bu da galiba oğlu. Aile işletmesi.
Şunu yazabilirsiniz.
Şşt.
Kara tutum, çatal, karam, çingenem.
Zaten o kadar güzelsiniz ki hanımefendi. İçinizdeki ruh dışarı yansımış. Ve muhteşem Atatürk'ümü de o kadar güzel ifade ederek koymuş ki.
Ve bu arkadaş da benim kankim.
Merhaba arkadaşlar.
Birlikteyiz.
Bu oğlunuz değil mi?
Oğlum. Oğlum.
Öz oğlunuz.
Öz oğlum değil.
Ha, manevi.
Öz oğlum.
Özoğlu içeride.
İçeride, tamam.
Burası biraz karışık. Daha yeni topladık ya.
Olsun, hiç fark etmiyor. Burası sizin hijyen takıntınız, Başak var burada.
Mutfağımız.
Başak Burcu ruh hastasıdır.
Tabii.
O yüzden Başak'ın verdiği detay. Ee, insanların doğallığı, bakın mutfaktaki içeride yediğimiz her şey şu alanda toparlanıyor ama her yer hijyenik ve temiz. Yalnız bu burası size ait mi mülk olarak?
Şeyler, arkadaşlarım, değerli insanlar.
Ya İnci bayıldım sana ya. Nasıl bir ruhun sanatçı. Arkadaşlar buraya gelip görmemek bu hayatta e, yaşamadığınızı gösterir.
Bu oğlum işte.
Bu da beyefendi Zeytincioğlu.
Zeytinci oğlum.
Bunların fabrikaları var ailece ama buraya e, İnci Hanım'a hobi olarak oluşturdukları bir sistem.
Evet.
Anne mutsuz olmasın, kendi yaratıcılığını her noktaya atsın diyerek. Bir de mutfağınızı göstersem ayıp olur mu? Bakın bunların hepsi ev yapımı, hiçbir pislik yok. O kadar temiz kadın ki, Başak zaten ya. Karı Başak, unutmayın.
Ha.
Mutfağımız bu, burası. Burası da küçücük minimal bir mutfağımız var. Burada şöyle alıyorum.
Burası.
Çay bizim eskiden köy evlerindeki çaydanlıklarla yapılıyor.
Evet.
Ay ne kadar güzel ya, muhteşem bir yer. Doğasını da göstereyim nasıl bir yere ait oldu. Bu hep bir çocuklar için muhteşem bir tasarlanan ve asla... Küçük hanım nasılsın?
Şey, Ayşe'cim masayı siler.
Mutlu musun burada? Mutlu musun? Evet, böyle her şeyle doğal bir noktadayız. Ve size buranın manzarasını da gösteriyorum. Muhteşem bir manzaraya sahip. Büyük bir ihtimal kavak ağacının verdiği güzellik, buradaki insanların da yarattığı güzelliklerle alakalı bir şey.
Tanıyor mu acaba seni?
Ah, sen de beni YouTube'dan seyret, kendini göreceksin küçük hanım.
Linoş bay bay yap.
Bay bay yap.
Bay bay yap.
Bay yap. Ee, yarın akşam saat on dokuz otuzda sizi koyacağım. Bay bay.
Bay bay.
Evet, burası Zeytinci aile yeri ve çok güzel. İnci'nin sanatına bayıldım. Kadın o kadar güzel şeyler yaratmış ki. Hayatındaki her şeyi doğru ve duvarlara anlatmış.
Sevgiyle bütünleşen hayatını o kadar güzel yansıtmış ki bence içindeki mutluluk hiçbir zaman solmamış İnci'nin. Çünkü mutlu bir eşi, mutlu çocukları, mutlu torunları var. O yüzden mutluluğu çok iyi keşfetmiş. İn, Zeytin İncisi'nde mutlaka buluşalım. Burası güzel bir nokta. Hem içinde aile var hem de içinde duygu var. Unutmayın. Sevgilerimle hoşça kalın.